Hoş geldin. Dersimizi izlemeye başlamadan önce hemen kanalımıza abone ol ve tüm eğitimleri ücretsiz izleme şansı yakala. Teşekkür ederiz. Merhaba arkadaşlar, dersimize hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde maddenin halleri konusunun sıvılar başlığında buharlaşma, denge buhar basıncı, buhar basıncına etki eden faktörler, nem, sıcaklık, bağıl nem gibi terimlerden bahsedeceğiz ve bunların anlatımını yapacağız. Biliyorsunuz ki bundan önce yaptığımız derste viskozite kavramından bahsetmiştik ve viskoziteyi etkileyen faktörlerle alakalı sorular çözmüştük. Bugünkü dersimizde arkadaşlar sıraladığımız terimlerin anlamlarını sizlere anlatarak dersimize devam edeceğiz. Sadece kimyada değil arkadaşlar, bütün derslerde terimleri bilmek zorundayız. Ancak sizin de bu yıla kadar tecrübe ettiğiniz gibi bu terimlerin tamamını akılda tutup ezberlemek gerçekten çok zor. O halde yapmamız gereken önemli bir şey var. Biz bunları ezberlemeyeceğiz. Biz bunları öğreneceğiz arkadaşlar. Birazdan bu tüm terimlerin anlatımlarını yapacağım ve bunların yanına şekiller çizeceğim. Bu sayede arkadaşlar sizin akılda kalıcılığınız daha fazla olmuş olacak. Lütfen dersimizi çok dikkatli dinleyelim. Hiçbir yere kaçmadan. Çünkü arkadaşlar önemli bir konu. Birazdan çok güzel bilgiler edineceğiz. Hadi bakalım başlayalım. Karşımıza buharlaşma adlı bir terim çıktı. Buharlaşma ne olabilir? Aslında hepinizin bildiği bir şey bu. Buharlaşma arkadaşlar, kapalı kapta bulunan bir sıvının moleküllerinden yüzeye yakın olanların kinetik enerjilerin artmasıyla arkadaşlar çekim kuvvetlerini yenip buhar fazına geçmesi olayı. Yani şöyle düşünelim. Şöyle bir tepkime kabımız olsun. Şöyle geniş. Bunun içerisine bir sıvı koydum. İstediğin sıvıyı düşünebilirsin. Aklıma ilk gelen sıvı su olduğu için su diyorum. Bu su arkadaşlar eğer ki şöyle bir yüzeye sahipse bu yüzeyde bulunan moleküller yeterli kinetik enerjiye sahip olursa, ne yapacaktır arkadaşlar? Bu enerji dolacak. Yani duramayacak. Siz de kendinizi düşünün. Böyle şekerli bir şey yediğiniz zaman ne yapıyorsunuz? Böyle hareket etmek istiyorsunuz. Oturduğunuz yerde duramıyorsunuz. Öyle değil mi? Mesela sınıflarda oturmak ne kadar zor. Değil mi? 40 dakika boyunca, 50 dakika boyunca ders dinlemek çok zor. Hareket etmek istiyorsunuz. İşte arkadaşlar aslında bu bizim doğamızda var olan bir şey. Moleküller de böyle. Su moleküllerinin yüzeyde bulunanları ne yapıyor? Yeterli kinetik enerjiye sahipse yanındaki arkadaşlarından, yani siz de oturduğunuz sıralardan nasıl kopuyorsanız kendilerini yanındaki arkadaşlarından koparıyorlar. Yandaki moleküllerden ve ne oluyorlar arkadaşlar? Sıvı halden yukarı doğru gaz hale geçiyorlar. İşte buna ne denir? Buharlaşma denir. Şimdi bunu ezberleyebilirsin. Bu şekilde günlük hayattan örneklerle de aklını tutabilirsin. Sen seç. Ama benim tavsiyem dersin başında da söylediğim gibi öğrenmek bu şekilde günlük hayattan örneklerle akılda tutmak.
Gelelim bir diğer kavramımıza. Bu arkadaş kim? Gördüğünüz üzere yoğuşma. Yoğuşma arkadaşlar duyduk mu? Yoğuşma nedir? Gaz haldeki moleküllerin, bu sefer de moleküller gaz halde, bakın sıvı halde değil. Buharlaşmada neydi? Moleküller sıvı halden gaz hale geçiyordu. Yoğuşmada nasıl? Gaz halindeki moleküller çeşitli etkilerle enerji kaybediyorlar ve ne oluyor? Sıvı faza geçiyorlar. Buna da yoğuşma diyoruz. Yani şöyle düşünelim. Elimizde bir sıvı var. Bu sıvının yüzeyindeki moleküller ne oldu? Buharlaşmaya başladılar. Buharlaşmaya başladıktan sonra o buhar haline gelmiş moleküller eğer tekrar sıvı faza dönüyorsa ne olacaktır bunun adı? Yoğuşma olacaktır. Buharlaşmada arkadaşlar yüzeydeki moleküller enerjiye ihtiyaç duyup buharlaşıyorlardı. Yoğuşmada da tam tersi. Sahip oldukları enerjiyi etrafa veriyorlar. Kendileri enerji kaybediyorlar ve ne oluyorlar? Sıvı hale dönüyorlar. Sıvı faza dönüyorlar. Bunun adı nedir? Yoğuşmadır. Umuyorum ki hepimizin yanında şu an defter, kalem, kitap böyle set bir şekilde yanınızdadır. Lütfen önemli yerleri not alın arkadaşlar. Önemli yerlerin kitabınız yanınızdaysa altını çizin ve bu şekilde dersimizi değerlendirin. Peki hiçbir yere kaçmayın. Çok güzel sorular ve konularla karşınızda olacağız. Şimdi gelelim çok önemli bir kavram. Bunun adı arkadaşlar denge buhar basıncı. Çok önemli. Denge buhar basıncını bilmek zorundayız. Peki bakalım bu denge buhar basıncı neymiş? Kapalı bir kabımız var. Bu kap içerisindeki sıvı moleküllerden enerjileri yeterince büyük olanlar buhar fazına geçerler. Buna ne demiştik zaten? Buharlaşma demiştik. Zamanla buhar fazda buhar moleküllerinin sayısı artar. Bu sırada bazı gaz molekülleri sıvı faza geçerek yoğunlaşırlar. Bunun da adı neydi? Yoğuşmaydı. Şu ana kadar farklı öğrendiğimiz bir şey yok. Devam edelim. Buhar faza geçen sıvı moleküllerinin konsantrasyonu arttıkça yoğunlaşma hızı da artar. Yani ne oluyor? Benim arkadaşlar kabımın içerisindeki, şöyle kapalı bir kap çizelim. Güzel olmadı. Şöyle olsun. Yine yapamadık. Şöyle diyelim. Evet. Şurada suyum olsun arkadaşlar. Bu suyun yüzeyindeki moleküller ne olacak? Enerji kazanacaklar. Enerji kazandıktan sonra buhar fazına geçecekler. İşte biz buna buharlaşma dedik. Şimdi ne oluyor bir de? Bu buhar haline geçenler zamanla enerji kaybederek tekrar sıvı hale geçiyor. Diyor ki buradaki buharlaşma arttıkça aynı zamanda yoğunlaşma da, yani yoğuşma hızı da artar diyor. Bu artış yoğunlaşma hızı buharlaşma hızına eşit oluncaya kadar devam eder. Yani buharlaşma, yoğuşma, buharlaşma, yoğuşma, buharlaşma, yoğuşma. Bunların hızı eşitlendiği ana kadar devam eder diyor bu buharlaşma ve yoğuşma hızı.
Bu halde ise yani eşit olduğunda sıvı buhar dinamik dengesi kurulmuş olup birim zamanda buhar faza geçen sıvı molekülleri ise ile sıvı faza geçen buhar molekülleri birbirine eşit olur diyor. Yani buharlaşmayla yoğuşma eşit oranda gerçekleşir diyor. Buna da ne diyoruz biz arkadaşlar? Sıvının denge buhar basıncı diyoruz. Ve o andaki buhar basıncının sabit olduğunu söyleyebiliriz. Denge buhar basıncı önemli arkadaşlar. Bununla alakalı sorular karşımıza geliyor. O yüzden lütfen çok dikkatli bir şekilde dinleyelim. Son ses açalım dersimizi. Peki bu buhar basıncına neler etkiyor? Etki eden faktörler neler? Yani sıvımızın buhar basıncını ne belirliyor? Birincisi arkadaşlar sıvının cinsi. Moleküller arasında arkadaşlar sıvının molekülleri arasında biliyorsunuz ki çekim kuvvetleri var. Ve bu moleküller birbirlerine bu çekim kuvvetleriyle bağlılar. Eğer ki moleküller arası çekim kuvvetim zayıfsa, yani bu moleküller birbirlerinin ellerini çok sıkı bir şekilde tutmuyorlarsa bu sıvılar arkadaşlar ne olacak? Daha uçucu olacaklar. Yani bu durum arkadaşlar buhar basınçlarının daha yüksek olmasına sebep olur. Yani ne olacak bu? Bu arkadaş çok buharlaşacak. Doğal olarak buhar basıncı bulunduğu kapta fazla olacak. Buhar basıncının fazla olmasına sebep olur eğer ki benim sıvım uçucuysa. Bunu da anladığımızı düşünüyorum. İkinci maddemize geçelim, sıcaklık. Sıcaklık arttıkça arkadaşlar sıvıların denge buhar basıncı yine artıyor. Öyle değil mi? Çünkü sıcaklık buharlaşmayı hızlandıracak. Nasıl hızlandırıyor? Sıcaklık arttıkça tanecikler enerji kazanıyor. Enerji kazanması ne demek? Yanındaki moleküllerinden kendini kurtarıp yukarı atlaması demek. Bu da ne olacaktır? Gaz haline geçmiş olan molekülleri arttıracaktır. Bu da gaz halindeki buhar basıncını ne yapacak arkadaşlar? Arttıracak diyebiliriz. Peki gelelim üçüncü maddemize. Buharlaşma hızı. Birim zamanda buharlaşan molekül sayısına buharlaşma hızı denir. Buharlaşma hızı maddenin cinsi, yüzey alanı, sıcaklık, nem ve ortamdaki esintiye bağlıdır diye bir özette yapabiliriz. Peki arkadaşlar buraya kadar öğrendiklerimiz gerçekten ama gerçekten çok önemliydi. Şimdi yine dersimizde önemli bir başlık olan kaynamaya gelelim. Kaynama kelimesi hepimize tanıdık geldi, öyle değil mi? Hepimiz hayatımızda en az bir kere de olsa bir şey kaynatmışızdır. Su kaynatıp makarna yapmışızdır. Çay demlemişizdir. Çay demlerken çay suyunu kaynatmışızdır, öyle değil mi? Yani hepimizin hayatının içerisinde olan bir kavram. Peki bu kaynama terimini kimyaca nasıl ifade ederiz? Kaynama arkadaşlar sıvı halden buhar hale geçiş olayıdır. Sıvı halden buhar hale geçiş olayıdır.
Arkadaşlar şunu da ekleyelim. Buharlaşmayla kaynama aynı şey değil. Birazdan zaten bunu göreceğiz. Birbirinden farklı oldukları küçük bir yer var. Ona değineceğiz. Kafanızı bu aşamada karıştırabilecek bir şey olduğu için bu ön bilgiyi şimdiden verdim. Arkadaşlar kaynama sıvının buhar basıncının sıvı üzerindeki atmosfer basıncına eşit veya ondan daha büyük olmasıyla gerçekleşiyor. Yani bizim sıvımız bir ortam içerisinde bulunuyor. Mesela şu an içerisinde bulunduğunuz odada, salonda ne diyebiliriz? Buranın belli bir basıncı var değil mi? Hava basıncı var burada üstümüze, atmosfer basıncı var. İşte sıvının arkadaşlar bu buhar basıncı içerisinde bulunduğumuz odanın atmosfer basıncına eşit olduğu durumda veya ondan büyük olduğu durumda olur. Ama genelde eşit olduğu denir. Eşit olduğu durumda sıvımız ne olacak? Kaynamaya başlayacak. Kaynama sırasında buharlaşma sıvının sadece yüzeyinde olmuyor arkadaşlar. Her yerinde gerçekleşiyor. İşte nokta bu. Önemli nokta dediğim, o küçük nokta dediğim şey bu. Kaynama sırasında buharlaşma sıvının sadece yüzeyinde değil. Buharlaşma olayında nasıldı? Sıvının sadece yüzeyinde oluyordu. Bundaysa yani kaynamadaysa sıvının her yerinde gerçekleşiyor bu buharlaşma olayı. Sıvının içerisinde oluşan kabarcıklar içindeki basınç sıvının buhar basıncını arttırıyor. Tekrar edelim. Sıvının içerisinde oluşan kabarcıklar içindeki basınç sıvının buhar basıncını arttırıyor. Bu önemli bir nokta. Sıvının buhar basıncı atmosfer basıncına eşit olduğunda kabarcıklar sıvının yüzeyine doğru çıkıyor ve patlıyorlar. Bu olaya işte kaynama diyoruz. O anki sıcaklığa ise ne diyoruz arkadaşlar? Kaynama sıcaklığı diyoruz. Kaynama sıcaklığında arkadaşlar kaynama süresince saf bir sıvının sıcaklığı sabit kalıyor. Bu da test sorularında karşımıza gelen bir bilgi. Kaynama süresince saf bir sıvının sıcaklığı sabit kalıyor. Yani nasıl düşünebiliriz? Deniz seviyesinde su 100 derecede kaynıyor. Eğer ki suyumuz safsa, içerisinde herhangi bir safsızlık, yani herhangi başka bir molekül su molekülleri dışında yoksa ne olacak? Bu 100 derecede kaynayacak ve kaynama sıcaklığında sabit kalacaktır kaynadığı süre boyunca diyebiliriz. Devam edelim. Buharlaşma her sıcaklıkta ve sıvının yüzeyinde gerçekleşir. Yine aynısını söylemişiz. Kaynamada ise sıvının her yerinde buharlaşma gerçekleşir diyebiliyoruz. O halde arkadaşlar kaynamayla ilgili önemli şeyler nelerdi? Eğer ki sıvımız Atmosfer basıncına eşit veya ondan büyük bir buhar basıncına sahip olursa kaynamaya başlıyor. Kaynamada sıvının içerisindeki her yerde buharlaşma meydana geliyor ve bu buharlaşma ne yapıyor? Kabarcıklar oluşturuyor. Bu kabarcıkların yukarı çıkması da işte bizim kaynama olayımız oluyor. Kaynama olayında arkadaşlar nedir? Saf bir sıvının sıcaklığı sabit kalıyor. Önemli noktalar bunlar. Bunları bilsek kafi diyebiliriz. Peki kaynama noktama etki eden faktörler neler? Bir kere arkadaşlar sıvının miktarı önemsiz. Hayatınızda su kaynatmışsınızdır, çay kaynatmışsınızdır. Çayınızın ne kadar olduğuyla ya da suyunuzun ne kadar olduğuyla bu kaynama noktasının, yani sıvımın kaynadığı santigrat derece ise santigrat, Fahrenheit ise Fahrenheit, bu sıcaklık değerinin bir ilgisi var mı? Hayır. Bir damla suda 100 derecede kaynayacak. 1 kilogram suda 1000 kilogram suda ne yapacak? 100 derecede deniz seviyesinde kaynayacaktır. Ve arkadaşlar şunu da söyleyelim. Sıvının içerisinde bulunduğu kabın şekli hiçbir şey ifade etmiyor kaynama noktası açısından. Peki önemli olan şeyler neler? Önemli olan şeylerden biri yine sıvının cinsi. Bakın dönüp dolaşıyoruz. Viskozitede de ondan bahsettik. Kaynamada bahsettik. Buharlaşmada ondan bahsettik. Nedir? Sıvı cinsi. Bundan sonraki sınıflarda da göreceksiniz. Bu moleküller arası çekim kuvvetlerinin zayıf ya da fazla olması çok şeyi değiştiriyor. Aslında kimyanın temelini oluşturuyor. Moleküller arası çekim kuvveti zayıf olan sıvılar daha düşük sıcaklıkta kaynamaya başlıyorlar. Öyle değil mi? Çünkü benim yanımda bulunan moleküllerle aramda olan bağlar zayıfsa ben özgürümdür. Ne olacağım? Daha rahat kaynayacağım ve bu bağlardan, yanımdaki bağlardan kolaylıkla kurtulacağım demek bu. Gelelim ikinci önemli faktörümüze. İkinci önemli faktörümüz nedir? Dış basınç, öyle değil mi? Dış basınçtan bahsetmiştik. Bir sıvının dış yüzeyine etki eden dış basınç arttıkça sıvının kaynama sıcaklığı da artar. Deniz seviyesinden yükseklere çıkıldıkça atmosfer basıncı azalır. Bu sebeple kaynama noktası yükseklerde daha düşüktür. Şimdi bunu bir kafamızda animasyonla düşünelim. Hatta bunu çizelim. Yine bir tepkime kabım var. Tepkime kabımın içerisinde su olsun arkadaşlar. Bu su molekülleri birbirlerine hidrojen bağıyla bağlı, öyle değil mi? Bakın geçmişe de bir atıf yapalım. Şimdi bu kabın üzerine bir de ne var? Hava basıncı etkiliyor, öyle değil mi? Şöyle bir hava basıncı geliyor. Diyelim ki şurada bir su molekülü karar verdi. Dedi ki ben yanımdaki moleküllerden kurtulacağım ve gaz haline geçip yol alacağım, farklı diyarlar gezeceğim dedi. Ama bunu yapabilmesi için neye ihtiyacı var arkadaşlar? Güçlü olmalı. Neden güçlü olmalı? Çünkü bakın hava basıncı buradan çok kuvvetli bir şekilde ne yapıyor? Biz hissetmesek de arkadaşlar gerçekten kuvvetli bir şekilde hava basıncı ne yapıyor bu suya?
Bir basınç uyguluyor. Diyor ki sen bir yere gidemezsin diyor. İşte bu sebepledir ki bu suyun arkadaşlar basıncı ne olmalı? Şuradaki atmosferin basıncına eşit olmalı ya da ondan daha büyük olmalı ki kaynamaya başlasın. Eğer dışarıda bulunan hava çok kuvvetliyse, çok kuvvetli bir şekilde basınç uyguluyorsa ne olacak? Ben çok daha yüksek sıcaklıklarda kaynamaya başlayacağım. Yani kaynama noktam yukarı çıkmış olacak. Normalde 100, 120 derecede kaynıyorsam bu sefer 160 derecede kaynamak isteyeceğim. O halde nasıl bir yorum yapabiliriz arkadaşlar? Deniz seviyesinden de yükseklere çıktığımız zaman bizim neyimiz azalıyordu? Hava basıncımız azalıyordu, öyle değil mi? Atmosfer basıncı düşüyordu. O halde yukarılara doğru çıktıkça, örneğin su deniz seviyesinde 100 derecede kaynar, bunu biliyoruz. Ama yukarılara çıktıkça 97, 96, 95, 98 derecelerde kaynıyor. Doğal olarak ne olmuş olur arkadaşlar? Kaynama nokta düşmüş olur yukarılara doğru çıktıkça. Çok önemli bir nokta. Şimdi karşımızda ne var? Karşımızda atmosferdeki nem var. Hepimiz hayatımızda en az bir kere de olsa sıcak yaz günlerinde aman tanrım bugün hava ne kadar nemli demişizdir, öyle değil mi? Peki bu nem ne? Bu nem arkadaşlar havadaki su buharı. Havadaki su buharına biz ne diyoruz? Nem diyoruz. Peki bu nem neye göre değişiyor? Bu nem arkadaşlar yağışa ve sıcaklığa bağlı olarak değişiyor. Nemle alakalı bunları bilsek kafi diyebiliriz. Bir de karşımıza bağıl nem geldi. Bağıl nem ne olabilir? Düşünelim. Bağıl nem arkadaşlar belli bir sıcaklıkta havada bulunan su buharının miktarının havanın o sıcaklıkta taşıyabileceği en fazla su buharı miktarı oranıdır. Yani havada şu anda ne kadar nem varsa bunu yazıyoruz. Bunun arkadaşlar havanın o sıcaklıkta, yine belli olan sıcaklıkta alabileceği, taşıyabileceği en fazla su buharına oranını biz bağıl nem diyoruz. Peki gerçek sıcaklık nedir? Gerçek sıcaklık şudur arkadaşlar. Termometrenin ölçtüğü hava sıcaklığına biz gerçek sıcaklık diyoruz. Yani termometreyi aldınız, duvarınızı astınız, oradan okuduğunuz sıcaklık benim gerçek sıcaklığım. Bir de hissedilen sıcaklık var. Bak hatırladın mı? Hani televizyonlarda haberlerden sonra hava durumunu söylüyorlar ya. Orada bir de hissedilen sıcaklık diyor. Bu hissedilen sıcaklık ne peki? Hissedilen sıcaklık arkadaşlar adı üstünde. Benim hissettiğim, senin hissettiğin, Ahmet'in, Mehmet'in hissettiği sıcaklık hissedilen sıcaklık. Yani insan vücudunun algıladığı sıcaklığa ben hissedilen sıcaklık diyorum. İnsan vücudu sıcaklık arttıkça soğumayı sağlamak için belli bir enerji harcar. Yani insanın aslında kendi doğasında bir soğutma sistemi var. Ama bu soğutma sistemini aktive edebilmek için de belli bir enerji harcaması gerekiyor. Örneğin havayı soğutmak için 43 derecede harcayacağı kadar enerji harcıyorsa insan, O halde hissedilen sıcaklık 43 derecedir diyebiliriz. Yani diyelim ki hava 32 derece, 33 derece. Ancak o kadar sıcak hissediyorum ki ne yapacak vücudum? Kendisini adeta hava 43 derecedeymiş gibi soğutmaya çalışacak ve ona göre bir enerji harcayacak. Eğer ki böyle bir durum varsa 43 derecede harcayacağı kadar enerji harcıyorsa o halde hissedilen sıcaklık kaç diyebiliriz? 43 derece diyebiliriz. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimizde de gerçekten çok verimli olduğunu düşündüğüm, çok anlaşılır olduğunu düşündüğüm başlıklardan bahsettik. Şöyle bir tekrar göz gezdirelim. Biliyorsunuz maddenin halleri ve sıvılar konusundayız. Daha önce viskoziteyi yapmıştık, sorular çözmüştük. Siz de bu konudan arkadaşlar viskoziteden olabildiğince fazla soru çözmeye çalışın. Çünkü viskozite gerçekten çok fazla karşımıza çıkan bir terim. Viskoziteyi çok iyi bilmemiz lazım. Sadece 10. sınıfta değil, sadece 9. sınıfta değil, 11. sınıfta, 12. sınıfta da karşımıza çıkacak. Buharlaşmadan bahsettik. Yeterli kinetik enerjiye sahipse yüzeydeki moleküller buharlaşma oluyordu. Buharlaşmanın tersi neydi? Yoğunlaşmaydı. Denge buhar basıncı neydi arkadaşlar? Buharlaşma ve yoğuşma hızlarının eşit olma durumuydu. Biz buna denge buhar basıncı diyorduk. Buhar basıncına etki eden faktörler nelerdi? Sıvının cinsi, sıcaklık, buharlaşma hızı. Sıvının cinsi dediğimizde arkadaşlar aklımıza ne gelecek? Hemen moleküller arası bağlar aklımıza gelecek. Bundan bahsettik. Kaynamadan bahsettik. Neydi arkadaşlar? Kaynama sıvının arkadaşlar eğer ki her yerinde buharlaşma meydana geliyorsa biz buna ne diyorduk? Kaynama diyorduk. Kaynama sırasında ne oluyordu? Küçük baloncuklar oluşuyordu ve kaynamanın gerçekleştiğini anlıyorduk. Saf sıvılarda ne oluyordu? Kaynama süresince sıcaklık sabit kalıyordu diyebiliyorduk. Peki kaynamaya etki eden faktörlere gelelim. Önemli faktörlerden biri sıvının cinsi, yine moleküller arası etkileşimler ve dış basınç. Arkadaşlar bundan da bahsetmiştik. Daha sonra nemden bahsettik. Havadaki su buharı dedik. Bağıl nemden bahsettik. Belli bir sıcaklıkta havada bulunan su buharının havanın taşıyabileceği maksimum su buharına oranı neydi? Bağıl nemdi. Gerçek sıcaklıktan bahsettik. Termometrenin ölçtüğüydü. Hissedilen sıcaklık neydi? Vücudumun o an hissettiği sıcaklıktı. Öyle değil mi? Peki arkadaşlar şöyle bir dakikada da bugünkü konuyu ne yapmış olduk? Özetlemiş olduk. Bugünkü dersimizde anlatacaklarımız bu kadardı. Kendinize çok iyi bakın. Çözebildiğiniz kadar bu konuyla alakalı sorular çözmeye çalışın ki arkadaşlar birebir uygulayın, kalıcılığı sağlayabilin. Peki hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.